Kapımı çalıp durma ölüm, açmam, ben ölecek adam değilim. Alıştım bir kere gökyüzüne, bunca yıllık yoldaşımdır bulutlar. Sıkılırım kuşlar cıvıldamasa dallarında, yemişlerine doyamadığım ağaçların. Yağmur mu yağıyor, güneş mi var, fark etmeliyim baktığım pencereden. Deniz görünmeli çıksam balkona, tamamlamalı manzarayı karlı dağlarla sürülmüş tarlalar. Ekmekten olamam doğrusu, nimet bildiğim. Sudan geçemem, tuzludur teneffüs ettiğim hava. Ya nasıl dururum olduğum yerde, öyle upuzun yatmış, iki elim yana getirilmiş, hareketsiz sükuta ram olmuş, sanki devrilmiş bir çınar. Ellerim ne der sonra bana? Soğumuş kalbime ne cevap veririm? Utanmaz mıyım ayaklarımdan? Kalkmalıyım, dolaşmalıyım sokaklarda, parklarda, el sallamalıyım giden trenlere, kalkan vapurlara. Bilmeliyim gölgelerin boyundan saatin kaç olduğunu. Islık çalmalıyım, türkü söylemeliyim yol boyunca, keyfimden ya da hüznümden. Geçmiş günleri hatırlamalıyım dalıp dalıp akarsuya. Hayaller kurmalıyım güzel geleceğe dair. Yanımdan geçenler olmalı, selam almalıyım. Robinson'u düşünmeliyim, garipliğini. Şükretmeliyim insanlar arasında olduğuma. Nedir ki eninde sonunda ölüm? Ayrı düşmek değil mi aşinalardan? Kapımı çalıp durma ölüm. Açmam, ben ölecek adam değilim.